Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Engiz'deyiz. Engiz'de bir bungalov evimiz var. Son zamanlarda yaygınlaşan ve müşterilerin çok fazla talep ettiği bungalov evlerin yalıtım uygulamasını yapacağız. Görüldüğü gibi bungalov evimiz trapez sacdan yapılmış ve villa tarzı bir bungalov. Biz de çatı izolasyonunu burada uygulayacağız ve müşterimize teslim edeceğiz. Yani Engiz'de bulunan, Erenköy civarında bulunan bir bungalov tesisi gibi bir yer burası. Görüldüğü gibi yani bu alana komple bungalov yapılacak. Bu ahşap bungalovlar. Bizler de bu tesisimizin yalıtım uygulamasını yapacağız. Ortalama bir 5 santim 6 santim bir çatı izolasyonu yapacağız buraya. Çünkü çok fazla çiğ alan ve terleme alan bir bölge. Özellikle bungalovun içinde ısı yalıtımını, içerideki ısıyı minimuma kadar dışarı sızmasını engellersek içeride çok fazla reaksiyon olacak ve büyük ihtimalle içerideki ısı oranı da alttan ısıtmayla uygulanacak. Güzel bir tesis. Bakalım bittikten sonra nasıl bir video ile karşılaşacağız. Bu tarz projelerde her daim müşterilerimizin yanındayız. Sağlıklı ve uzun vadeli uygulamalarda bizlere irtibat numaralarımızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. ATABEY Yalıtım Sistemleri Samsun'da bulunuyor ve Karadeniz bölgesinde ve tüm il ve ilçelerinde işlem gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tarafın çatı izolasyonunu tamamladık. Görüldüğü gibi 5 santimlik bir kalınlık var burada. Gayet bir yekpare bir bütünlük sağladı. Yani ufak bir hava boşluğu bırakmadı çatının çevresinde. Uzun ömürlü bir yalıtım uygulamasını bungalov evimizin bir tarafına yaptık ve diğer tarafına da ustam şu anda çalışıyor. İş bitiminde gayet güzel ve sağlıklı bir yalıtım uygulamasını müşterimize gayet güzel ve başarılı bir işi daha sonlandırdık. Arkadaşlar, poliüretanköpük hakkındaki detaylı bilgileri bu videonun altındaki açıklama kısmına yazacağım ve oradan daha teorik bilgileri öğrenebilirsiniz poliüretanköpük hakkında. Şimdilik herkese hayırlı işler. Bir işimizin daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi en ufak bir hava boşluğu bırakmadan işimizi tamamladık.